Şimdi e, paketle ilgili aylardan beri A K P e, halkı e, büyük bir tedirginliğe koydu. Yani paketten bir şeyin olmayacağını zaten daha önce de biz kamuoyuyla paylaşmıştık. Gerçekten bizim coğrafyada yaşayan, Kürdistan'da yaşayan Arap halkı olsun, Kürt halkı olsun, diğer e, halklar olsun, hangi inanç grubunda olursa olsun bir e, şey getireceğini biliyorduk. Dün de e, Başbakan bu paketle ilgili bir açıklamada bulundu. Biz B D P olarak bu paketi tanımıyoruz. Çünkü bizim lehimizde e, ya da taleplerimize cevap verebilecek bir e, paket değildir. E, örneğin mesela ana dilde e, ana dilin e, devlet okullarında resmi dil olarak, eğitim dili olarak talebimizdi. Ondan o ilgili herhangi bir şey çıkmadı. Dilimizi e, parayla bize e, satacaktır A K P hükümeti. Şunu e, söyleyebiliriz mesela. Gideceksin devlete diyeceksin beş liralık Arapça ver bize, on liralık Kürtçe bir alışalım. Bu e, istenilen şey değildir. Beklentimizin dışında e, bir şey çıktı. E, on binin üzerinde e, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz ve örgütümüzün siyasi çalışmalarını yapan arkadaşlarımız içeridedir. Onlarla ilgili herhangi bir şey yoktur. E, kültürümüzle ilgili herhangi bir şey yoktur. E, Kürdistan coğrafyasında ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tam, tamamında bu yerleşim alanlarının e, isimlerinin değiştirilmesi vardı. Bu yalnız Dersim üzerinde geliştiriliyor. Zaten Dersim'i Dersim halkı Dersim olarak anıyor. Tunceli'den bile bahsedilmiyor. E, eş başkanlık sistemi için zaten B D P yıllardan beri o eş başkanlık sistemini kendisi fiili olarak yürütüyordu. E, A K P'nin e, hazırlamış olduğu paket kendine göre bir pakettir. Kendisinin seçim paketidir. Bir de e, seçim barajının aşağıya düşürülmesinden bahsediyor, ediliyor. Ancak o da dar sistemde geliştirilen şey. E, Erdoğan bunu kendine göre e, başkanlık sisteminin zeminini oturtuyor. Sadece bunlar da zaten e, A K P'nin çıkarmış olduğu paket şu anda elimdedir. Zaten başlıklar bellidir. Birkaç sayfadan ibaret olduğunu mesela terörle mücadele yasasından bahsedilmemiştir. Ee, bir kadınlar üzerinde herhangi bir şey yoktur. Kadınların e, çalışması bakımından e, kadınlarına, kadınlara uygulanan şiddet, töre cinayetleri, bununla ilgili herhangi bir yaptırım ya da şey gücü e, çıkarılmamıştır. E, bir eşarp sorunu e, çözdük diyor. E zaten annemizin, teyzemizin, ablamızın başına kurşun sıkarsan da eşarplarını indirmezler. Yani bu bir, e, bu bahsettiğim şeyler evrensel haklarımızdır. Allah'ın bize verdiği haklardır. Bunu sistem zaten Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana asimilasyon politikalarını geliştirdikleri için e, örneğin okullarda andın bugüne kadar e, okul çocuklarımıza okutulması e, yine bir hakaret olarak kabul ediyoruz. E, bu niye Arap'ın çocuğu desin ki ben Türk'üm doğruyum çalışkanım, bir Kürdün çocuğu çıksın niye ben Türk'üm doğruyum çalışkanım desin. Bu asimilasyonu e, genişletmek için, insanı insanlığı varlığından etmek için bu politikalar geliştirilmişti, bugüne kadar geldi. E zaten bunlar sistemin ayıplarıydı. Ayıplarını kapatmak için bunu yapıyorlardı. E bugün işte bunları biz paket halinde hazırladık. Yalnız A K P yalnız değil. A K P'nin öncesinde de gelen iktidarlar bunları çıkarabilirlerdi. Bunun üzerinde çalışmalar yapılabilirdi. E on iki Eylül e, geldikten sonra e, hiçbir etnik grup ya da bir halktan biri işte ben Kürdüm ya da ben Arap'ım ya da başka bir halktanım demesi yasaklanmıştı. Dilimize kepenk vurulmuştu. E bunun için biz de e, Barış ve Demokrasi Partisi İl Örgütü olarak kurumlarımızla bu <clears throat> mücadeleyi verdik. Bu mücadelenin daha verilmesini aktifleştirerek genişleteceğiz. Çünkü bizim taleplerimiz doğrultusunda herhangi bir şey yoktur. Ne terörle <clears throat> mücadele yasasında ne seçimle ilgili herhangi bir şey yoktur. Sadece bu paket isim paketidir. A K P'nin e, seçim e, paketidir. Yani şunu söylemek isterim, e, tüm e, halkımız hangi inançta olursa olsun, hangi e, etnik e, şeyde olursa olsun, e, A K P'nin e, aylardan beri kamuoyunu bu paketle işgal edilmesinin sonucu pakette bir şey yoktur. Bu paket e, demokratikleşme paketi değildir. Sadece A K P'nin seçim paketidir.
Efendim, paketin devamı geleceği söyleniyor.
Halkımız bunu böyle bilsin.
Bununla ilgili Yeni bir şey gelişme olma ihtimali var mı sizin görünüşünüze göre?
Yani bu zaten kamuoyunu işgal eden bu e, paketin açılışında halkımız da bunu şu anda biliyordur. Bunun sonrasında da hiçbir şeyin gelmeyeceğini, ancak bizim de halk olarak demokratik e, siyaset mücadelemizi daha yükselterek bu bize veren, e, Allah'ın bize verdiği bu evrensel haklarımızı almayı da biliriz.